Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ödev vlog yapıyorum. Arkadaşlar ben biri yaptım. Şöyle. 2'yi de yaptım. Şimdi 3, 7'ye kadar yapacağız. 3'ten 7'ye kadar arkadaşlar. Hemen arkadaşlar 3'ü sizlere göstereyim şöyle. Arkadaşlar bu arada adım Figen Buğlem. Tabii kanalımın orada da adım yazıyordur. O yüzden söylemedim. Hemen arkadaşlar şöyle 2'yi yazıp yani yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar 3'ün cevabını yaptım. Şimdi 4'ün cevabını yapıyorum. Arkadaşlar hemen yapıp geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar 4. cevabı da yaptım. Şimdi 5, 6 ve 7 kaldı arkadaşlar. Hemen 5'i de yapıp geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar 5'i de yaptım. Şimdi 6'dayız. Arkadaşlar 6'yı da yaptım. Şimdi 7'deyim. Arkadaşlar 6'da bir eksik yapmışım. Hemen onu tamamlıyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi 7'deyim arkadaşlar. Kalemi vuracağım ve arkadaşlar hemen yapıyorum. Ay bir dakika arkadaşlar olmadı. Evet arkadaşlar hemen bunu da yaptım. Evet arkadaşlar şurayı hemen sizlere okumak istiyorum. Çünkü okuma yazma bilmeyenler beni izliyorsa, bir dakika kameramı çevireyim. Okuma yazma bilmeyenler beni izliyorsa anlamıyor olabilirler. Burada arkadaşlar şurada etkinliğim yazıyor. Olayları oluş sırasına göre numarandıralım demiş arkadaşlar. Evet başlıyoruz arkadaşlar o zaman. Hemen şöyle kameramızı şey yapayım. Evet arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şu birinci kutudaki hepsini sıralayıp geliyorum. Evet arkadaşlar hemen hepsini sıralayıp geliyorum az önce de dediğim gibi. Evet arkadaşlar hemen yaptığım şeyi size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar bu arada 4 tane var. 3 tane kalmış. Hemen bunu da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bu da bitti. Şimdi buna geçiyorum. Şu cümleleri okumanızı bekleyeyim. Arkadaşlar siz cevaplarını bir kağıda yazabilirsiniz isterseniz bunun ikisini. Şöyle ben size şöyle tutayım arkadaşlar.
Arkadaşlar yazmışsınızdır diye düşünüyorum. Yani cevabını bulduysanız veya bulamadıysanız videoyu başa sarıp sarıp izleyip yani şey yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, neyse ben üçüncüyü yapmaya başlıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, bu da hazır. Şimdi sonuncuyu yapıyorum hemen. Cümleyi yazmanızı bekleyeyim. Şunların ikisini gösteriyorum bu arada arkadaşlar ki cümleyi yazabilin diye. Neyse arkadaşlar, hadi ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir şey okumuştuk. Yani ben sizden önce okumuştum. Arkadaşlar onun cevaplarını yaptık arkadaşlar bugün. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar bu arada. Siz de izlemişsinizdir. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.